Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine Metin abiyle bir video, yine sabah 7.30'da kalktık. Bugün Metin abiyle Gemona'ya gideceğiz. Yine bisikletle gideceğiz. Bisikletim burada ama şu an kamerada gözükmüyor. Biz Metin abiyle oturup bir kahve içemiyoruz herhalde. Sürekli uzak bir yerlere götürüyor bizi. Gemona'da nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yine her şeyi Metin abi biliyor. Benim hiçbir fikrim yok. Yine tren istasyonunda Metin abiyle buluşunca öğreneceğiz. Bu arada arkadaşlar takı sayfamızla alakalı bir shorts videosu atmıştım. Sonra devamı gelmedi. Her gün her gün shorts atmaya üşendim. Takı sayfamız açıldı. Size bunu daha önce duyurmadığım için de bir haftalık %10 indirim başlatacağım. Tamamen bizim sayfamızdır. Oradan gidip ürünlere bakabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan Metin abinin yanına gidiyorum. Ah Metin abi ah ah. Yine sabahın 7.30'unda kaldırdın bizi. Ya bunlar yine her yeri çevirmişler ya. Gidecek yer yok. Her hafta yapacak bir etkinlik buluyorlar. Bisikletimizi kilitledik. Arkadaşlar markete geldim. Kahvaltılık bir şeyler almamız lazım. Yani kruvasandır, ne bileyim ufak pizzalardandır. Trende yemek için öyle bir şeyler almamız lazım. Tren yaklaşık 1,5-2 saat sürecek yanlış hatırlamıyorsam. Bu sefer bisikletle gitmiyoruz ya. Geçen de öldük. Bu sefer trenle gideceğiz. Gemona'nın içinde bisikletle dolaşacağız. Bir tane Nutellalı kruvasan, iki tane margarita. Bir de meyve suyu aldık mı bizi trende tutar bu.
Ciao.
Arkadaşlar yine tren istasyonunun girişinde Metin abi bekliyorum. <laughs> Aynı yerdeyim bu arada. Dejavu oldum. Arkadaşlar koşu koşu trene geldik. Bisikleti koydum. Yine tren vagonu varmış. Yine biz yanlış vagona gittik. Çıkardılar baştan bisiklet vagonuna gönderdiler beni. Metin abim de oturuyor şurada. Metin abimi de hiç gösteremedim geç kaldığımız için. <laughs> Metin abi biz seninle niye sürekli bir yere gittiğimizde sabah 7'de uyanıyoruz abi? Biz oturup bir kahve içemiyoruz mu Trieste?
Sabahın köründe ben her seferinde. Bak şurada var. Yelken iki kişi. Malzemeleri çok şey. Üst seviye yani.
Lüks sporlara giriyor.
Aynen.
Yani video 2 saat oluyor. Kesiyoruz 15 dakika. Ay manzara iyiymiş. Arkadaşlar Metin abi bu arada kahvaltısını yapıp gelmiş. O kadar kruvasan pizza aldık. Adam uyanıp evde <laughs> kahvaltı yapmış sabah sabah. Metin abi niye böyle bir şey yaptı?
Acıktık kardeşim, ne yapalım?
<laughs> Bir de Metin abi dedi ki <laughs> akşamdan bunun planını yapmıştım. <laughs> Kendine bugün özel kahvaltı yapmış. Şöyle bir cookie'miz de var. Arkadaşlar bu arada yolumuz yaklaşık 2 saat sürüyormuş. 1 saat 50 dakika falanmış. Öyle yani. Çok üşendim bu arada yani. Trende 2 saat beklemeye. Öyle gidiyoruz. Görüşürüz Gemona'da. Arkadaşlar Metin abi sabah kafası açılsın diye sudoku çözüyormuş. Şimdi sudoku çözecekmiş.
Mantıklı. İşimiz gücümüz var. Şu an beynim tam olarak çalışmıyor zaten. Bir aktifleştirme kolu gibi bir şey yani. Öyle.
Arkadaşlar Metin abi bu kanal için çok fazla.
Çanta bulmam lazım. Çanta. Anladım.
Metin abi
Bak bir de İtalyan sudokusu.
İtalyan sudokusu.
<laughs> İtalyan dergisi. Klasik usul.
Sen bir de çözmüşsün bunu baya.
Aa, bir tane çözüm tabii. Ama bu zaten şey başlangıç seviyesi.
Vay be Metin abi. Sen bu kanal için çok fazlasın abi.
Aa, estağfurullah. <laughs> 5, 6, 7 lazım.
Arkadaşlar Udine'ye geldik bu arada. Efendim abi, sorunu bir daha alayım.
Daha önce Udine'ye gelmiş miydin?
Daha önce gelmedim abi. Sen geldin mi?
Geldim ben de.
Ha, sen geziyorsun ha.
Udine, Trieste'den sonra bölgenin en büyük şehri zaten ya.
Doğru söylüyorsun abi. Metin abim işlerle uğraşıyor.
İşimizin başındayız.
Arkadaşlar yaklaşık 2 dakika sonra Gemona'dayız. İneceğiz. O yüzden bisikleti yavaştan çıkarıyorum.
Gemona? Grazie.
Arkadaşlar Gemona. Ama si. Ablam zannettik, ona soruyorum. Bu arada biz Gemona diyoruz da ablam Gemona diyor. Gemona'ymış.
Gemona ya bize Gemona'dır be.
Gemona'dır. Ya Gemona'dır bu arada ya. Gemona değildir o ya. Gemona'dır ya.
Biz Gemona diye geldik ama <laughs> geri binelim o zaman.
Abi bize Gemona dediler ama o zaman geri dönüyorum.
<laughs>
İnşallah asansör vardır.
Bakalım.
Hiç sanmıyorum.
Burada yok bence.
O zaman ben buradan devam. Arkadaşlar Gemona'da şu an hiçbir şey gözükmüyor. Metin abi nereye gideceğiz abi? Hiçbir şey yok.
Ben de bilmiyorum. Girip bakacağız işte.
Hep beraber göreceğiz. Abi ben merdivenden bisiklet indiriyorum.
Bir şey diyeyim, belki vardır be.
Aa, şurada var bari.
İndin zaten yarısını.
Şimdi arkadaşlar burada yaklaşık bir 5 dakikalık mesafe var. Oradan Metin abiye de bisiklet kiralayacağız. Ondan sonra bir espresso içeriz çünkü bayağı yorulduk.
Aynen.
İkimizin uykusu var. Bir kahve içeriz. Sonra da nereye gezeceksek oraları gezmeye yavaştan başlarız. Şimdi Metin abi bisiklet almış. Metin abim bisikletini kiraladı.
Benim bilgisayar
Kaç liraya kiraladın abi?
40 euro.
<laughs> 40 euro tam gün. Yarım gün olarak vermediler. Sabahtan öğlene ya da öğleden akşama.
You even have my numbers there, but anyway, you have to have, I don't know, you have the Italian mobile, so the number is that one.
Okay. Grazie.
Grazie. Şimdi bir kahve içmeye gidiyoruz değil mi abi?
Kahve içmeye gideceğiz. Daha sonra da yola doğru çıkacağız. Biraz Alplere doğru ilerleyeceğiz aslında.
Alplere doğru, vay be. Metin abi bizi nerelere getiriyorsun? Yine yaptın şovunu ha.
Ne yaptık be?
Arkadaşlar oturduk Metin abiyle kahvemizi içiyoruz. Metin abi işleriyle uğraşıyor, ben de ona beklerim. Arkadaşlar Metin abi danışmanlık işinden kafasını kaldıramadığı için hala yola çıkamadık. Arkadaşlar hala bilgisayarın başında <laughs> Metin abi. Hala uğraşıyor. Metin abi biraz danışmanlık işinden bize de bahsetti ya.
Daha kalkın.
Senin istemeden reklamını yapmış oluruz. <laughs>
Ya şimdi ilk önce şeyi söyleyeyim. Niye kalkamıyorum bilgisayar başına? Birebir danışmanlık verdiğimiz için ne zaman hangi gün olursa olsun eğer bir müşterimizin sıkıntısı varsa onu çözmek, halletmemiz gerekiyor. O yüzden şu anda hareket edemedik. Yaptığımız ben işten biraz bahsedeyim. Şu an bizim verdiğimiz danışmanlık, ben ve birkaç arkadaşım aslında bunu yürütüyoruz. Asıl işi ben yürütüyorum ve birkaç arkadaşımdan da yardım alıyorum. Yani uçtan uca aslında bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. İlk üniversite araştırma sürecinden başlıyor. Yani siz için uygun üniversiteleri buluyoruz. En son vize evraklarınızın hazırlanması ve vize başvurunuza kadar danışmanlığımız devam ediyor. Bu arada olan burs başvuruları, üniversite kayıtları, sınavlar hazırlık şartlarının sağlanması vesaire tüm bunların hepsini sağlıyoruz. Hep birebir halinde bir iletişim içinde oluyoruz. Düzenli görüşmelerimiz oluyor. Ve danışmanlığımızın en son kapsamında da siz buraya İtalya'ya geldiğinizde oturum izni için belli başlı formlar doldurmanız gerekiyor. Bu konuda size yönlendirmeler yapıyoruz. Yani aslında bu süreç boyunca tamamen yanınızda olduğumuz bir hizmet olarak açıklayabilirim.
Teşekkür ediyoruz Metin abi, sağ ol. <laughs> Arkadaşlar bana İtalya'ya nasıl geldiğimle alakalı ve danışmanlıkla alakalı çok fazla soru soruyorsunuz. Bu videonun altına Metin abiye sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Ben de o soruların hepsiyle Metin abiyle ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Sizin de çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten deli gibi sorular geliyor danışmanlıkla vesaire alakalı. Özellikle insanlar danışmanlara güvenme konusunda çok fazla sıkıntı yaşıyor. Bu videonun yorum kısmına sorularınızı bırakın. Metin abiyle ayrı bir video yaparken de o soruların hepsini Metin abiye sorarız. Metin abi de cevaplar, siz de yararlanmış olursunuz. Şimdi kalkalım Metin abi, gidelim artık.
Artık gidelim.
<laughs> Arkadaşlar gideceğimiz rotanın önce bir haritasına bakıyoruz Metin abiyle. Nereye gideceğiz? Gerçi bir bok da anlamadık haritada.
<laughs> Yok. Yerimize bulabilsem. Hah, Gemona bak abi.
<laughs> Neredeyiz abi?
Şu an Gemona'dayız.
Gemona, evet.
Şu mavili yol bisiklet yolunu gösteriyor. Buradan böyle gideceğiz. Burayı takip edeceğiz. İleride nehirden köprüden karşıya gideceğiz. Buradan devam edeceğiz. Artık buradan gidebildiğimiz yere kadar gidebiliriz aslında. Bu bölge zaten Alplerin bulunduğu bölge. Burada yazıyoruz. Alp.
Burası abi, yani Alplerin eteği diyebilir miyiz?
Evet. Direkt deriz yazıyor bak. Alplerin olduğu şey yazıyor tam burası. Bakalım bir ilerleyelim. Gittiği yere kadar bakacağız.
Metin abinin karavanı. <laughs> Bu ne? Evi taşıyor evi.
Eskileri aklıma geldi. Ben Türkiye'de böyle uzun tur bisikleti yaptım da benim arka bu kadar şuraya kadar çıkıyordu.
Oha. Benim mini vanım.
Ya şimdi bilgisayar oldu. Ospedal'da girdikten sonra merkezinde bir göbek gibi bir yer var. Oradan ilerleyip ileriden sağ yapacağız, sol yapacağız.
Okey. Bisiklet yolu şöyle devam ediyor arkadaşlar. Şu dağa doğru. Arkadaşlar bu yol bana bak bir yerlerden tanıdık geldi. Yine bozulmaya başladı bu yol. Metin abi bizim şansımıza hep bak böyle yollar denk geliyor ha.
Sana bak, noktalı göstermenin sebebi o. Yol bozuk yol çünkü.
Şu çanta düşüp duruyor, bir türlü ayarlayamadık ya. Yalnız durduğumuz yer de fena.
Şu an rahat bir yoldayız ya.
Vallahi ya biraz önce var ya bok gibi yola girdik.
Alihan ne düşünüyorsun en son geçtiğimiz sene?
<laughs>
Uzun bir süre sonra. Ha?
Abi yol iyi olduğu sürece bisikletle gitmenin hiçbir sıkıntısı yok. Yol güzel olsun yeter. Bir de manzara güzel olsun.
Ama İtalya'da genelde manzaralar iyi zaten.
Evet evet. Harbi çok güzel.
Yani bakınca
Metin abi selam versene, cevap verecekler mi?
<laughs>
Abi sana cevap gelmedi ya. Ha geldi.
Geldi geldi.
Arkadaşlar Venzone'ye geldik. Böyle tarihi, <laughs> bayağı tarihi bir yapısı varmış ya. Biz de böyle beklemiyorduk.
Bayağı ilginç ha.
Değil mi? Bu Palmanova'nın girişini hatırlattı ya.
Değil mi? Andırıyor. Etrafı yine aynı böyle su kanalı gibi bir şey yapmışlar.
Evet. Demek ki konsept aynı çoğunlukla.
Yani işte eski feodal şeyler, beylikler gibi bir şey yani.
Hı. Burada çok güzel bir kilise gördük. O yüzden bir çekmek istedim. Burası mimari olarak bu arada Venedik'e çok benzettim abi. Haklı mıyım? Venedik'e çok benziyor.
Evet, andırıyor.
Dar dar sokaklar falan. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Bu heykellerin...
<laughs>
<laughs> Abi telif atmayacaksın değil mi? Biraz önce Metin abi bana bir bilgi verdi. Ben de kopyala yapıştır size paslıyorum bilgiyi. Heykellerin başında olan çember şeklindeki halkalar. O çember bunların Tanrı tarafından kutsandığını ifade eden bir simge gibi bir şeymiş. Bilmiyorum. Kaynak da yok. <laughs> Kaynak Metin abi. Metin abi söyledi. Ben de size söyleyeyim. Yanlış varsa Metin abiye yazabilirsiniz. <laughs> O zaman yolumuza devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik yol kenarında. Çok güzel gözüküyor. Şimdi inmeye çalışacağız oraya, bakalım inebilecek miyiz? Evet, Saklıkent Kanyonu burası.
Umarım domuz tarzı herhangi bir vahşi hayvan denk gelmez, su yatağı diyorsun.
Zaten girilmez tabelası vardı. Arkadaşlar gelin. Mesela bak domuz momuz dedin, korkuttun beni. <laughs>
<laughs> Çıkmaz ya. Ama abi çok iyi ya.
Güzel. Soğuk. Ama Saklıkent suyu kadar soğuk değil. Metin abi şuraya baksana ya. Ya suyun rengi biraz bozuk gibi ya.
Burası biraz daha yeşil. Ama bence yosun tarzı bir şey mi o? Ondan kaynaklı herhalde.
Havası da çok...
Aa, ama fresh bir hava var değil mi?
Abi değişik bir havası var abi.
Taze taze.
Eşyaları bisikletin oraya bıraktık. Abi bak emin misin bir şey olmasın dedim. O da yok yok bir şey olmaz diyor. Sonra bir baktım. Çantasını yanına almış. <laughs> Çantasını yanına almış. Bana hiçbir şey olmaz olmaz diyor. Kendisi çantasını yanına alıyor. Metin abimle su keyfi.
Ah, bir çay olacak.
Arkadaşlar yola devam.
Devam. Ağzıma girdi su. Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar bir yere giriyoruz. Metin abi bunun sonu var mı ya?
Bayağı uzun bir tünel gözüküyor. Bakalım.
Ay şuna bak.
950 metre.
950 metre tünel. Ya bir de yukarıdan su damlıyor ya. Of buz gibi. Oğlum dondu. Of. Çok soğuk. Bir de yukarıdan su damlıyor bu arada. Metin abi bu ne oğlum? Bayağı. Her yerden su damlıyor. Metin abi bunun sonu var. Metin abi. Elin ortasında durduk. Metin abi buraya su basacak gibi ha.
Aa, hızlanıyor.
Yalnız çok iyi ya. Her yere su damlıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu?
Ses geliyordur bence.
Bak bekle bir ses soralım. Net geliyordur bu arada. Metin abi. Isındık be abi biraz.
Harbi bak bura biraz daha sıcak. İçerisi bayağı soğuk. 5-6 derece fark ediyor.
Evet. Arkadaşlar şu konsepte bir yer bulduk, çok güzel. Ama adam akıllı yiyecek bir şey yok ya. Şimdi yola koyulacağız tekrardan.
1-1,5 kilometrede pizzacı var da.
Çok acıktım ya. Bayağı yoruldum ya. Şu an neredeyiz biz?
Buradan çıktık Gemona'dan. Buradan böyle geldik. Buradan böyle dolandık. Buraya kadar geldik.
Bayağı geldik ya.
İlkokuldayken çizdiğimiz resimlerdeki yerler olur ya.
Evet.
Oraları andırıyor yani.
Şurada arkadaşlar bir döner kebapçı bulduk. Güzelse orada yiyeceğiz. Güzel değilse oradan pizzacıya kayacağız.
Burada bir dinlenme tesisleri havası.
Değil mi? Dinlenme tesisleri havası. Bunlar Türktü bu arada. Şöyle bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar durduk bir yerde döner yiyeceğiz. Ama Türk yeri değil yani. İtalyan. Evet abi seni dinliyorum.
<laughs> Şimdi neredeyse son durağa geldik. <laughs> Şimdi buradan ilerleyeceğiz ağır tempoyla. Bir 20-25 dakikada şey yapacağız. Kendini zor tutuyor değil mi benim için? 15-20 dakikada ilerleyeceğiz. Daha sonra dönüş yoluna geçmemiz lazım.
Arkadaşlar artık yolumuz bitti. Biz geri dönmeye karar verdik. Yine şeye gideceğiz. Neydi abi bizim oranın adı?
Gemona ya da Cemona pronunciation.
Ha, yine Gemona'ya gideceğiz. Oradan trene binip eve geri döneceğiz. Bir de Metin abi çok iyi bir video fikri verdi. Metin abi onu alabilir miyiz?
Şimdi mi?
Evet. Önden spoiler var.
Bak şimdi şöyle bir video fikrim var. Şubat ayında falan böyle Venedik'te özel bir maskeli bir festival düzenleniyor. Oraya Assassin's Creed kostümleriyle falan katılabiliriz.
Çok güzel video çıkar.
Zamanında çok sevdiğim bir seriydi zaten. Assassin's Creed o Venedik'te o maske bolda geçen bir bölümü var.
Yani öyle bir bağlantı kurabiliriz.
Arkadaşlar işte böyle videolar için beklemede kalın. Bir de bakın arkadaşlar, bu tarz gezmeli tozmalı videoların editi çok uzun sürüyor. Beğenin, paylaşın, yorum at, bir şeyler yapın ya. Ya bir şeyler yapın ya.
Allah rızası için.
Metin abi o çektiğimiz bisiklet videosunu kaç ay sonra editleyip paylaştım ben?
Vay, 2 ay falan oldu herhalde.
2 ay sürdü yani.
<laughs>
Çektik 2 ayda anca editledik. Şimdi geri dönüyoruz. Arkadaşlar burası eskiden tren yolu olduğu için eskiden kalan trenleri burada böyle restore edip öyle restoran açmışlar. Bu arada bu bilgiyi de yine Metin abiden çaldım. <laughs> Metin abi! Ya Metin abi ya geri niye bisikletle dönüyoruz abi? Gitsek ya trenle.
Kardeşim yok tren yok.
Ya var şurada.
Bas.
Ya Metin abi var ya bizi bitirdi ya. Geri dönüşü trenle yapacaktık. Bisikletle yaptırıyor bize. Dizlerim gitti dizlerim Metin abi. Şimdi tünele geliyoruz yine.
Oo, çok iyi çıkıyor.
Metin abi bu tren sana ne vibe veriyor? Ben sana söyleyeyim mi? Bak bana ne vibe veriyor. Kendimi bir Amerikan filminde veya dizisinde
Evet.
hissettiriyor. Sanki böyle ormanda bir yerde tek başıma takılıyormuşum da belamı arıyormuşum gibi. Hani olur ya Amerikan korku filmlerinde hep birisi belasını arar. Ormanda karanlıkta karanlıkta gezer.
Ha.
Bu tünel o tünel. Baksana abi yaşam yok, hiçbir şey yok. Sabahtan beri 3 turdur gelip gidiyoruz. Bir tane insan görmedik şu trende.
Bana şeyi andırdı ilk başta. İlk giriş kısmında Dark dizisi var ya.
Evet daha aklıma gelmedi, aklıma gelmedi.
Dark dizisindeki aynen.
Aynen. Neyse çok konuştuk, hadi gidelim artık, yolumuz uzun.
Çok güzel.
Bu arada bayağı güzel.
Benim buraları görünce neyse Ömer şey.
Arkadaşlar bu korkuluk mudur nedir? Ya Metin abi bu. Senden çalayım bilgileri.
Serbest sanat. <laughs> Sağ.
Burası çok tuhaf bir köy ya. Burada tuhaf tuhaf şeyler var. Şu ne ya? Ne bu? Abi yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evin sahibinin psikolojik sorunları var ha. Normalde şunlara bak. Buradaki bisiklet midir, motor mudur? Sandalyeye baksana. Çok tuhaf şeyler var. Arkadaşlar Metin abimin bisikletini teslim ettik geri ve başladığımız yere geri döndük. Sabah olduğumuz kafeye geri geldik. Yine bir kahve içeceğiz. Sonra tren istasyonu karşımızda zaten. Trene bineceğiz. Sonra Trieste'ye tekrar gidiş. Arkadaşlar trene bindik. Bisikletim de şurada. Metin abimle istasyondan çıktık. Evleri de alacağız. Metin abime bugünkü videomuza eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Bravo Metin abi. Bravo. Bravo, tebrik ediyoruz abi.
Rica ederim.
Teşekkür ederim abi. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Büyük adamsın. Abi büyük adamsın abi şimdi yani. Kimse burada kimseyi kandırmıyor. Abi yok abi saçmalama. Metin abi görüşürüz. Kendine çok iyi bak abi. Arkadaşlar şimdi ben de eve geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.